Öğretmenimiz yakında evleniyor anne.
Aa, sahi mi?
Koskoca kadın bekar mıymış? Kaç yaşında anacığım o?
kırk üç yaşında.
Görüyor musun Suat? İnsanda biraz şans olacak. Kadın benden kaç yaş büyük, hala koca buluyor.
<laughs> İnsaf yani teyze. Küçül küçül de cebime gir ayol. <laughs>
Ben geldim.
Hoş geldin Zeliş'im.
<laughs> Selam.
Yavrum, hayrola?
Anneciğim, teyzeciğim, hayırlısıyla bugün itibariyle çeyizime başlamış bulunuyorum.
Allah.
Aa, ay aferin kız kepçe. Aç bakayım ne aldın?
Bakın çok beğeneceksiniz.
Ne kız bu?
Elektrikli el süpürgesi.
E maşallah. Bitmiş senin çeyizin kızım, e bir şey kalmamış.
<laughs> Kızım şu telefonu ver, mesaj geldi.
Ah gençlik.
Al anneciğim.
Hı.
Bak ama bak teyze, bak ama.
Aa, ay dur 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 dinleyin bak, gelen mesaja bakın.
Heh.
Diyor ki, yeni evlenenlere müjde. Bütün beyaz eşyanız toplam beş yüz T L'ye adrese teslim.
Ne? beş yüz lira mı? Aa.
Ayol o kadar ucuz olması normal mi Suat?
Ne bileyim teyze.
Hem bize ne kızım bundan? Beyaz eşyayı erkek tarafı yapmaz mı?
Ya öyle deme teyze ya. Baksana çok ucuzmuş. beş yüz lira diyor.
Madem ucuz benim çeyizimi de yapalım, o da çıksın aradan.
<laughs> Şuna bak.
Ya yaparız ablacığım, yaparız. Seninkini de yaparız.
Ay.
Anneciğim ya.
He, ne diyorsun?
Gel kaçırmayalım bu fırsatı ha. Ne dersin?
Allah Allah. <laughs> Sen ne dersin teyze? Tibet'te çok iyi çocuk. Kıyamam ben bunlara.
Beni karıştırmayın. Hüsnü'den fırça yemekle geçiyor hayatım. Bir de sizin yüzünüzden kötü olamam, aramız yeni düzeldi adamla.
Nasıl abi, beğendin mi malları?
Nuh Nebi'den kalma. Aferin lan, öğreneceksin sen bu işi.
Tarla başındaki çocuklardan aldım. Yeni bir yer patlatmışlar. Yalnız hemen istiyorlar parayı.
Çüş lan. Ne lan bu? Boyacı küpü mü? Dükkana daha yeni inmiş mal. Haftaya at sen onu, haftaya.
Abi kızdırmayalım adamları. Malum yamuk herifler.
Olmaz bir şey, haftaya.
Sen bilirsin abi, ben yemeğe çıkıyorum.
Tamam çık. Hmm.
Efendim?
Alo? Özgün pazarlama mı?
Evet efendim, buyurun. Ben Cenk Özgün.
Biz beyaz eşya kampanyanız için aramıştık kardeş. Çeyiz yapıyoruz da kızıma.
Aman efendim, hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin.
Amin amin.
Nasıl yardımcı olalım size?
Bu mesajda bir yanlışlık yok değil mi kardeş? Beyaz eşyanın tamamı beş yüz lira değil mi?
Özgün pazarlamada asla yanlışlık olmaz efendim. Evet, hepsi paket halinde beş yüz lira.
Kardeş, biraz daha indirim yapabilir misiniz?
Aa.
Ama hanımefendi, insaf yani sizde.
Aa, ne yapalım kardeş? Devir hesap devri, biz de memur ailesiyiz. Hı hı.
Tamam efendim, yapalım ufak bir şey.
Hı. Hı. Yapıyor. Tamam, çok sağ olun. <laughs> Adresi veriyorum size. Heh.
Yazıyorum efendim. Bugün havaleyi çıkartıyorsunuz, yarın mallar kapınızda. Hesap numarası cep telefonunuza mesajla gelecek.
Tamam kardeş. Bekliyoruz. <laughs>
Hayırlı olsun efendim, iyi günlerde kullanın.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler. Ay teyze, görüyor musun? Adamlar ne sistematik çalışıyorlar.
Ay anneciğim sarılacağım sana ya.
Vallahi.
Ay.
Ne çabuk yedin lan.
Yiyemedim abi. Lokantacı Süleyman vereseyi kesmiş.
Aç gözlü pezevenk. Neyse, satış yaptık.
Yapma ya, hangi enayi?
Bu enayi. Yap şu mallardan karışık bir paket, yarın gönder gitsin.
Tamam abi.
Eline sağlık Suat. Çay hazır mı? İçip kaçacağım ben hemen merkeze.
Hemen getiriyorum hayatım.
Hı. Öyle pişt, resim mi yapıyorsun bu bişim? Aferin. Şş, eşek sıpası. Hiç pas vermiyorsun.
Ders çalışıyorum baba, görmüyor musun?
Allah'ını seversen. Aman aman çalış. Fıstığım benim. Fıstığım, prensesim.
Aşkım, sana bir sürprizim var ya, çok sevineceksin. Evet aşkım.
Bu ne biçim konuşma ya öyle Suat? Aşkım, aşkım, vış vış.
Şimdiki gençler hep böyle Hüsnücüm.
Ya evet. Beyaz eşya hayatım kampanyası varmış. Hepsi içinde beş yüz lira.
Kızım bu ne? Ne saçmalıyor bu?
Ya evet gerçek.
Hüsnücüm, bir kampanya yakaladık. Öyle böyle değil yani.
beş yüz lira, beş yüz.
Duysan inanamazsın.
Bütün buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, hepsi hepsi.
Senden duyup da inanamayacağım hiçbir şey yok bu hayatta Suat. Sen de buna inan. Hayır acelesi ne anlamadım ki ben.
Ay.
Evet aşkım.
Şş, hadi bakalım. Yani Nazike gibi evde kalsa, kimse bakmasa yüzüne aklım erecek. Değil mi Nazike? Haksız mıyım?
Münasebetsiz.
Öyle her gördüğümüz kampanya da peşine takılmayın. Dünya kadar dolandırıcılık vakası geliyor böyle emniyete her gün.
Oldu o zaman.
Ya baba.
Hat!
Suat!
Heh.
Doğru söyle, itiraf et. Aldınız değil mi o dediklerini?
Hüsnücüğüm, dediğim gibi bütün beyaz eşya beş yüzdü ama ben üstüne bir de indirim yaptırdım. Ne oldu?
Ee,
dört yüz doksan liraya geldi hepsi.
ben gidiyorum Suat.
Bir dakika aşkım, odama geçiyorum.
Kızdın mı yoksa Hüsnü?
Derdi ne bunun, ne bu tafralar?
Ergenlik galiba.
Ee, saçmalama Suat ya. Eşek kadar adam oldu. Ergenlik mi kalır bu saate ya? Bana bak. O sipariş ettiğiniz mallar yarın bir gelmesin. Ben o zaman konuşacağım sizinle.
Ay gelir Hüsnü'cüm gelir, sen hiç merak etme. Ay adamlar Allah için çok sistemli çalışıyorlar.
Ha, belli belli sistemli çalıştıkları belli. Baksana arayıp bulmuşlar sizi. Hadi eyvallah.
Kızım sen geç kalmadın mı? Okula gitmiyor musun annem?
Ay çeyizim gelecek anne. Beyaz eşya. Onları bekliyorum.
Aa!
Ay çeyiz almışmış bunun aklını bu kepçenin.
Anne, anne gel bak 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 bak. Yatak odasında kampanya.
Ha kızım.
İki yatak alana bir kaz tüyü yorgan bedava.
Aa hakikaten.
Hii, milleti kaz gibi yolup tüylerini de içine dolduruyorlar. Sonra da kampanya niyetine kakalıyorlar senin gibi saftirik kepçelere.
Teyze ya. Allah aşkına iyi bir şey çıksın ağzından ya. Allah aşkına.
İnşallah dolandırılmazsınız. Ne diyeyim?
Bu mu yani? İyi lafın bu mu teyze?
Adam üçkağıtçı çıkarsa baban konuşmaya başlayacak. O zaman benim bu laflarımı çok ararsınız. Ana kız.
Ay içimi katılttı bu benim ya. Sabah sabah.
Boş ver kızım, boş ver. Neymiş anlat bakayım ha.
Kaz tüyü yorgan iyi ama anne.
Bugün havaleyi çıkartıyorsunuz, yarın mallar kapınızda. Hesap numarası cep telefonunuza mesajla gelecek. Hayır efendim, kredi kartı numarası almıyoruz. Malum piyasa kötü niyetli kişilerle dolu. Siz değerli müşterilerimizin güvenliğini düşünüyoruz. Saygılar efendim, saygılar. <laughs> Aydın ne oldu oğlum?
Belli olmuyor mu abi? Ağzımı burnumu dağıttılar. Daha ne olsun?
Hı.
Güle güle kullanın.
Ay.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim. İyi günler, buyurun.
<laughs>
İyi günler.
Güle güle teşekkür ederiz.
İyi günler.
Ay anne hadi açalım gel çabuk, çok heyecanlı.
Hadi. Hadi bismillah, sen de makas, hadi kızım.
Evet açıyorum.
Ayol şunlara bak, kurban kesiyorlar sanki.
Böyle olacağı belliydi abi.
Vicdansız şerefsiz herifler.
Dedim sana şunların paralarını verelim diye. Tam geçiyorum tarla başından önüme çıktılar. Dediler nerede para?
Ben önce Cenk abinin selam var diye girdim lafa.
Ee sonra?
Abicim sen mal mısın, görmüyor musun? Sonrası karşında işte. Sana küfrediyorlar, bana vuruyorlar. Hayır, sana küfredeceklerse bana niye vuruyorlar? Bana vuruyorlarsa sana niye küfrediyorlar?
Tamam lan, kes lan kes.
Ama ben ne yaptım abi? Canlarını okudum hepsinin.
Yapma ya, nasıl becerdin onu?
Polisi aradım abicim. Adresleri, telefonları, depoları tek tek hepsini polise okudum.
Ne yaptın ne yaptın?
Üfledim diyorum abicim. Sattım hepsini polise. İyi yapmış mıyım?
Ulan ya bizi bulursa polisler ne yapacağız? Hıyar oğlu hıyar.
Bulamazlar abi. Telefon kulübesinden yaptım ihbarı. O kadar kafamız çalışıyor icabında.
Ulan ben senin kafanı kopartmaz mıyım lan?
Abi, Abi, abi yapma ya.
Bana abi deme lan gerizekalı.
Abi yapma abi.
Kalan kolileri de açsak mı?
Cesaret edemiyorum anne.
Aman ne güzel. Bak siyah beyaz televizyonunda oldu. Mis gibi. Kız Suat, şu makine var ya şu makine. Ey gidi. İlk evliliğimde hediye gelmişti bana. Saçlarım böyle belime kadar. Lepiska. Eğildim böyle çamaşır yıkıyorum tam. Sen saç gir bu merdanenin arasına sıkış. Canım çıktı kurtarana kadar. Kestik buradan tabii güzelim saç. Ey gidi günler. Ah ah bu. Bu fırın da bana düğün hediyesi gelmişti. Ay neler hatırlıyorum. Az mı börek yaptım ben bununla kocama. Bak.
Anne ne yapacağız?
İade edip paramızı geri mi istesek acaba?
Ah, Boşuna uğraşmayın, ben aradım. Aradığınız dolandırıcıya şu anda ulaşılamıyor. Daha sonra tekrar deneyin.
Ay nasıl bulacağız adamları? Anne adresi de bilmiyoruz.
Kızım, galiba babana söyleyeceğiz.
Ha, ha söyleyin. Hüsnü bulur. Seve seve bulur hem de.
Kapa Suat, kapa. Tek kelime etme Suat. Ya hala konuş.
Abi.
Aylin, Aylin gülme gözünü seveyim. Bak kalbini kırarım.
Vallahi kötü bir niyetim yok abi. Sinirden. Bizim çocuklar birini yakalamışlar aşağıda şimdi.
Kim?
Tarla başından Cevher diye biri. Bir telefon ihbarı üstüne. Galiba senin aradıklarında bilgisi var.
Bu muymuş Cevher?
Bu komiserim. Depolarını bastık, epey mal çıktı. Eski püskü şeyler çoğu. Hangi salak onları alır ki?
Çok konuşma Sıtkı. Çok konuşma.
Evet anlat.
O malların hiçbiri benim değil. Depolarda ne mal sahibiyim ne de kiracı. Bir şey ispatlayamazsınız.
Bana bak, arsızlık etme. otuz iki eve girmişsiniz. Spotçusundan mobilyacısına boşaltmadığınız yer kalmamış semtte. Nerede lan eşyalar? Üstüne yıkarım bütün suçu, altında kalırsın. Eşek herif.
Ben diyeceğimi dedim. Bundan sonra susma hakkımı kullanıyorum.
Evet beyefendi. Ay çok müşkül durumdayız. Dolandırıldık resmen. Lütfen yardımcı olun. Rica ediyorum.
Ay anne, kargo şirketinden adresi alabilecek mi acaba teyzeme?
Ne bileyim Zeliş'im.
Ha ha, evet evet haklısınız.
Ay Hüsnü öldürecek bizi.
Çok teşekkür ederim beyefendi.
Aslan teyzem benim bir tanem.
Çok teşekkür ederim. Evet yazıyorum, söyleyin. Yani beyefendi benim gibi yalnız, dul ve güzel bir kadının duasını aldınız ya. Bu size yeter efendim. Vallahi yeter. İyi günler, iyi günler. İşte adres, buyurun. Gerisi Hüsnü'nün ellerinden öper.
Büyüksün teyzeciğim, vallahi büyüksün. Gel öpeceğim öpeceğim.
Hadi oradan yalaka kepçe.
Ne var ne?
Komiserim. Hatta yenge var. Deminden beri sizi arıyor.
Ne yengesi oğlum, manyak mısın? Sorgudayım lan.
Abi bu altıncı arayışı. Sorguda işine yarayacak bazı bilgiler varmış elinde.
Ne? Bazı bilgiler mi? Suat'ın elinde mi?
Evet komiserim.
Allah'ım ya Rabbim. Bağla hadi bağla. Ne var Suat? Ne var? Çabuk söyle. Yani bu yeryüzünde Suat, şu koskoca evrende bir tek bu oda kalmıştı biliyor musun? Sorgu odası. Sırıtma, geliyorum yanına Cevher Efendi. Birazdan ben güleceğim. Hadi Suat uzatma, söyle hemen. Sayende sorguya çektiğim heriflere de rezil oldum.
Bir ihbarda bulunmak istiyorum Hüsnücüğüm. <laughs>
Ne ihbarı kızım?
Bize siparişleri yollayan pazarlama şirketinin adresi Hüsnü. Teyzem buldu.
<laughs> Ben buldum tabii.
Bulduk. Elimizde Hüsnü. Adres elimizde.
Millete kakaladığım mallar bunlar mı lan?
Ayıptır söylemesi bunlar komiserim. Bir miktar da aşağıda var.
Götürün şunları, götürün, götür.
Hüsnü. Baba.
Ya Suat bir şey soracağım sana.
Heh.
Ben bu sahneyi bugüne kadar kaç defa yaşadım, bir fikrin var mı?
Hüsnücüğüm. Bak. Söz veriyorum sana. Son bir kampanya daha var. Yatak odası takımı. Biliyorsun kız tarafı yapar onu.
Ne?
Hı hı. Şaka Hüsnücüğüm, şaka. <laughs> Seni güldürmek için yaptım.
Kandırdık, kandırdık.
<laughs>
Suat git buradan. Git bir tanem.
Tamam hayatım, gidiyoruz. Hayırlı vazifeler.
Git hadi.
Hadi Zeliş'ciğim, hadi teyzem.
Git.
Hadi, hadi.
Hadi.